Fazla gezdirme, düzgün sula. Kuru yerler kalmasın. Tamam artık. Şimdi bu tarafa havuçları sula şimdi. Şuradaki havuçları sula. Ha. Ne var orada? Çilekler var. Havuçlar var. Bak bunlar havuç. Heh, onları sula. Hep aynı yeri tutma. Kuru yerli, kuru yerleri sula. Bak burada var. Burada kuru var. Hı.
Yapamadım.
Tamam uzat böyle. Karşıdan uzat. Sulanır o. Evet. Heh, evet oluyor bak. Orada patatesler var. Patates, havuç, çilek. Ha şimdi git öbür tarafa. Hadi. O tarafa, o tarafa. O tarafa, o tarafa.
Yapamıyorum.
Tamam o tarafı değil artık. Git o tarafa bak şeylere. Pazıları. O pazılar var ya onları.
Seni de ıslatıyor. Buradan geç, buradan gel, buradan, buradan Zeynep böyle.
Heh.
Öbür tarafa tut kız. Bak şunlara, şunlara. Ha. Zeynep şu karşıdakilere tutsana canım şunlara. Ha. Bak onlar ne biliyor musun? Çilek, çilek. Sen çok yiyeceksin onları.
Bahçıvan Zeynep.
Bunların bahçesi olacak. En sevdiğim yemek olacak.
Kaçın önümden.
Çilekten yemek olmaz ki. Meyve olur.
En sevdiğim olacak.
Tamam. Şimdi karşıdakileri bak, karşıda bezelyeler var. Onları yap. Gel buraya, bunları sula.
Bak. Sen çekmeye devam et de. İlk işin ne biliyor musun?
Ha.
Sen gittin çok da kolunu çekme. Onu sökülme onlar.
Sökerim ben onu şimdi.